Enoh. Adem'den sonra gelen 7. kişidir Enoh. Nuh'un dedesinin babasıdır dedi Fred. O kadar heyecanlanmıştı ki çocuklarla, özellikle de bir okulun içinde, bir sınıfta bu bilgileri nihayet paylaşabiliyor olmaktan kalbi titredi. Gökyüzünden inen Tanrı'nın oğulları meleklerin Adem oğullarının kızlarıyla çiftleşmesinin hikayesini duyan var mı? Dedi. Şok içindeydi çocuklar. Hepsinin istisnasız, hepsinin kaşları çatılmıştı. Neden bahsediyordu Fred? Yoksa en sonunda okumaktan falan delirmiş miydi? Çocukların ifadesindeki dehşetle karışık şaşkınlığı görünce konuya daha yumuşak girmeye karar verdi Fred. "Okey," dedi. "Dünyadaki ilk din savaşı ne zaman oldu?" Kimse bilmiyordu. Din için ölmeyi göze alan ilk insanlar kimlerdi diye düşündü Ali. Nedense bunu daha önce hiç düşünmemişti. Makabiler dedi Fred. İsa doğmadan 800 yıl önce Yunanlar denizlere yayılıp kendilerinden daha güçsüz olan kültürleri kolonileştirmeye başlayarak Helenistik Yunan İmparatorluğu'nu oluşturdular. Hatta milattan önce 776'da Olimpiyat oyunları başlatıp Yunan şehirlerini birbirleriyle yarıştıracakları bir sistem kurdular ve milattan önce 480'lere geldiklerinde Yunan İmparatorluğu altın çağını yaşamaya başlamıştı. Milattan önce 146 yılında Makedonya için Romalılarla savaşana kadar da Helenistik Yunan İmparatorluğu devam etti. Sınıf not alırken Ali parmak kaldırdı. Öğretmenim, Yunan İmparatorluğu'yla Roma İmparatorluğu aynı şey değil. Tamam ama ikisi de pagan ve aynı tanrılara mı inanıyorlar diye sordu. Evet Ali, ikisi de pagandı ve inandıkları tanrılar da özellikleri bakımından aynıydı. Sadece tanrılara koydukları isimler farklıydı. Dünyanın o günlerden bugünlere ne kadar değiştiğini fark ediyor musunuz? Bir ara tüm dünyada en çok Latince konuşuluyordu ve sonra da Yunanca. Gördüğünüz gibi çocuklar, diller bile ölüyor. Hayat daima değişiyor. Neyse, nerede kalmıştık? Din için yapılan ilk savaşı anlatıyordunuz öğretmenim diye hatırlattı çocuklardan biri. Ha dedi Fred ve masaya dayanıp anlatmaya başladı. Milattan 168 yıl önce bir savaş olur. O dönemin en büyük imparatorluğu olan Helenistik Yunan İmparatorluğu pagan kültürüne aykırı olan diğer inanışları baskılamak ister ve Kudüs yakınlarındaki Modin şehrinde yaşayan Makabilerden Yunan tanrısına bir domuz kurban etmesini ister. Şehrin büyüklerinden Matatya, domuzun kendi kültürlerinde haram olması yüzünden bunu reddedince çatışma çıkar. Tahmini olarak en fazla 12.000 kişi olan köylülerle 40.000 kişilik Yunan ordusu arasında çıkan savaşı bir düşünmek lazım. Çiftçilik yapan Makabilere karşı üzerine bindikleri yüzlerce fille önlerine geleni yıkan Yunan askerleri.
Makabiler mucize sayılacak bir direniş gösterirler ve ikinci yılın sonunda Kudüs'ü almış olsalar da 25 yıl savaşırlar. Savaşın ana nedeni domuz yememek gibi tek tanrılı bir dinin geleneklerini Helenleşmiş çok tanrılı Yunan geleneklerine karşı korumaktı ve milattan önce 142'de Yunan hükümdarı Demetrius savaşmaktan yorulduğu için Matatya'nın oğlu Şimon'la barış anlaşması imzalar. İşte din için yapılan ilk savaş budur ve Helenistik Yunan medeniyetiyle Yahudiler arasında olmuştur. O günden sonra sanki bir gelenek gibi insanlar hangi medeniyette olurlarsa olsunlar din için savaşmaya devam etmişler. Dikkatle sınıfa baktı Fred. Tahtadaki Enoch'un kitabı yazısının yanına gitti. Şimdi ben size niye Makabileri anlattım biliyor musunuz? Dedi. Tabii ki kimse bilmiyordu. Orhan bu adamın Yahudi propagandası yaptığını yine bir anlık düşünse de birazdan ilginç bir bilginin de geleceğini hissediyordu çünkü. Şimdiye kadar hep şüphesi Fred'in anlattığı ilginç bir bilgiyle çarpışıp kırılmıştı. Boş konuşmuyordu Fred. Derken Fred açıkladı. Tam da işte bu zamanda Makabilerin yaşadığı dönemde tahmini olarak İsa doğmadan 300 yıl önce Etiyopya'da The Book of Enoch, Enoch'un kitabı çıkar karşımıza. Ge'ez dilinde yani Etiyopyaca yazılmış bir kitaptır ama Latince, Yunanca, İbranice ve Aramice yazılmış parçaları dünyanın farklı bölgelerinde yapılan arkeolojik kazılarda milattan çok önceki tarihlere ait oldukları tespit edilerek bulunmuştur. Anlaşılmıştır ki o dönemin en yaygın kitabı Enoch'un kitabıdır ve belirtmek isterim ki benim gibi binlerce kitap okumuş bir kitap kurdu için bile en şaşırtıcı kitaptır. Çünkü Enoch'un kitabı aslında ilk yazılan Tevrat'tır ama şaşırtıcı olması bundan değil. Aynı Tevrat'ın ilk kitabı Yaratılış'ta olduğu gibi insanın yaratılış hikayesini anlatır ama çok daha detaylı bir şekilde. Ancak şaşırtıcı kısmı yine bu değil. Şaşırtıcı kısmı Enoch'un kitabını okuduğumuzda yeryüzüne yayılmış insanlıkla ilgili bildiğinizi sandığınız her şeyi değiştirecek ögeler içermesi. Yaratılış hikayesini bu kitapla anlatan kişi Enoch'un bizzat kendisi, dedi ve Süleyman'a dönüp aniden "Evet Süleyman, kimdi Enoch?" diye sordu. Sorunun aniliğine şaşırdı Süleyman ama cevapladı. Nuh'un dedesinin babası değil miydi? Evet dedi Fred. Enoch'un yazdığı bu kitapta aynı Tevrat gibi 5 ana kitaptan oluşur. İlk kitabın asıl ismi Enoch bir Denetçilerdir. İnsanlık tarihiyle ilgili bilgi veren ve en eski yazılı eserlerden biri olmasına ve en önemlisi kendisinden çok sonra yazılacak olan Tevrat ve İncil'lerin bu kitaptan esinlendiği okuyan herkes hemen fark edeceği yalınlıkta olmasına rağmen 4. yüzyılda Hristiyanlığı resmi din yapan Konstantin'in kurduğu bir komisyon Enoch'un kitabını yasaklamış. Hristiyanlık kurulur kurulmaz bu kitap yasaklanan ilk kitaplardan. Sonrasında da Yahudi otoriteler tarafından kutsal kitapların arasından çıkarılmış.
Ve yok edilmiş. Ta ki 1773'te Abisinya'da 6 yıl yaşadıktan sonra Avrupa'ya dönen ünlü seyyah James Bruce yanında 3 kopyayı getirip birini Oxford Üniversitesi Bodleian Kütüphanesi'ne, diğerlerini Fransa Kraliyet Kütüphanesi'ne bağışlayana kadar. Sıkıldınız mı? Diye sordu Fred. Çünkü çocuklardan bazıları neredeyse uyumak üzereydi. Bazıları ise konunun nereye bağlanacağına meraklı cin gibiydi. Hadi bakalım, uykunuzu açmak için size bu skandal kitaptan bir parça okuyayım dedikten sonra Fred çantasından bir kağıt çıkardı ve okumaya başladı. O günlerde insanın çocukları yeryüzünde çoğalmaya başladığında aralarında yakışıklı ve güzel doğanlar oldu ve gökyüzünün çocukları denetçiler. Onları gördüler ve arzu ettiler ve birbirlerine dediler ki, gelin insan kızlarının arasından kendimize eşler seçelim ve bize çocuklar doğursunlar. Sustu Fred. Derin bir nefes aldı. Sınıftaki dikkatin yerine gelip gelmediğine baktı. Gelmişti. Çocuklar yine not almaya başlamışlardı ve sonra yine okumaya devam etti. Semyaz onların lideri olarak dedi ki, korkarım ki siz bunu yapmaya rıza göstermeyeceksiniz ve yalnız başıma ben büyük günahtan sorumlu olacağım. Ama hepsi ona dediler ki, hepimiz birlikte yemin edelim bu öneriyi terk etmek için değil ama aramızdaki herkesi bu lanetle bağlamak için bu işi bitirelim. Ve hepsi birlikte yemin ettiler. Birbirlerine bağlandılar. Hepsi birlikte 200 kişiydiler ve Hermon'un zirvesi Ardos'a indiler ve oraya Armon Dağı dediler. Yemin edip birbirlerine lanetle bağlandılar ve isimleri şöyleydi: Arakiba, Ramael, Kokabiel, Tamiel, Ramiel, Daniel, Ezakiel, Barakiel, Asael, Armaros, Batarel, Ananel, Zakiel, Semsabiel, Satarel, Turel, Jomjael, Zariel ve liderleri Semyaz. 200 denetçinin lideri bunlardı ve eşleri üzerlerine aldılar ve her biri sırayla kendisi için bir eş seçti ve eşleştiler. Ve onlara sihirli ilaçlar, büyüler, köklerin kesilmesini, bitkileri öğrettiler ve kadınlar hamile kaldılar. Boyları sonradan 300 kübit boyunda olan nefimleri doğurmaya başladılar. Bu nefimler insanların ürettiği her şeyi tükettiler. İnsanlar onları beslemekten nefret ettiler. Öyle ki nefimler insanlara düşman oldular. Onları yemek için savaştılar ve kuşlara, vahşi hayvanlara, yılanlara, balıklara karşı günah işlemeye başladılar.
Biri ya da diğeri tarafından onların etleri yenmiş, kanları içilmişti ve dünya zalimlere karşı bir suçlama getirdi. Sustu Fred. Sınıf sessizdi. Çocukların şaşkınlığı öyle bir seviyedeydi ki okuduklarının düşünceye, düşüncelerin de sorulara dönüşmesini bekledi Fred ve nihayet çocuklardan birinden soru geldi. Yani, dedi çocuk, bu Enoh'un kitabı İncil'den ve Tevrat'tan daha önce yazılmış, değil mi? Başını evet anlamında salladı Fred. Çocuk sordu. Enoh'un kitabı Tevrat ya da İncil'lere benziyor mu? Gülümsedi Fred. Beklediği soru gelmişti. Benzerlikten çok öte dedi ve elindeki kağıdı masanın üstünde bırakıp çantasından başka bir kağıt çıkardı. Şimdi biraz önce Enoh'un kitabından okuduğum hikayeyi Enoh'un kitabından yüzlerce yıl sonra yazılmış Tevrat'ın ilk kitabı Yaratılış'tan okuyalım. İnsanlar yeryüzünde çoğalmaya başladığında ve onlardan kızlar doğurduğunda Tanrı'nın oğulları onların hoş olduklarını gördüler ve kendileri için istedikleri gibi seçtikleri eşleri aldılar. Sonra Tanrı dedi ki, benim ruhum sonsuza kadar ölümlülere uymaz. Etten oldukları için ve onların günleri 120 olsun. O günlerde Nefimler dünyadaydı ve sonrasında da Tanrı'nın oğulları kendilerine çocuklar doğuran insan kızlarına gittiğinde. Bunlar eski ünlü savaşçıların yenilenmiş kahramanlarıydılar. Kağıtları indirdi Fred. Evet dedi. Konu birebir aynı olsa da anlatımın nasıl karıştırıldığını, devlerin hikayeden nasıl çıkarıldığını fark ettiniz mi? Bahsi geçen eski ünlü savaşçıların yenilenmiş kahramanları aslında Nefimler ama öyle bir şekilde söylenmiş ki şaibe oluşmuş. Nefimlerin kim olduğu arada sanki kaynatılmış, tasvirler, ölçüler çıkartılmış. Geri kalan anlatımsa aynı. Sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bekliyorum çocuklar. Demek ki Yahudiler ve Hristiyanlar tüm bu ayetleri yazarken ellerinde Enoh'un kitabı vardı dedi Ali. Peki İncil'lerle ne kadar benzeşiyor diye sorguladı. Çantasından başka bir kağıt çıkardı Fred. Katlanmış kağıdı açınca diğerlerinden çok daha büyük bir kağıt oldu ama üstünde küçücük yazılarla doldurulmuş iki sütunlu bir tablo olduğunu gördü çocuklar. Elden ele dolaştırması için öndeki çocuklardan birine uzattı Fred ve açıkladı. İncil'lerle Enoh'un kitabı arasında öylesine çok benzerlik var ki iki kitaptan alıntıları yan yana alıp eşleştirebilirsiniz ve bunun gibi onlarca kağıda anca sığar. Fark edeceksiniz ki aynı hikaye sansürlenerek, değişiklikler yapılarak anlatılmış. Devler çıkarılmış, Tanrı'nın oğullarının adı melekler olarak değiştirilmiş. Bu meleklerin insan kızlarıyla çiftleşmesi atılmış. Çünkü bugün okuduğunuz İncil'ler, unutmayın, İncil'lerin bir diğer ismi neydi? Yeni Ahit dedi çocuklar. Hemen hemen hep bir ağızdan. Öğrenmişlerdi.
Evet, dedi Fred, bugün okuduğunuz İncil'ler Hristiyanlığı kabul eden Roma İmparatoru 1. Konstantin tarafından 325 yılında İznik'te toplanmış, papazlardan oluşan bir konseyden çıkmıştır. Amaç etraftaki tüm İncil'leri toplayarak imparatorluk tarafından bütünleştirilen, onaylanmış bir İncil oluşturmaktı. Farklı dönemlerde farklı kişilerin yazdığı şeyleri kıyaslayıp ortak konuları alarak Hristiyanlığın kitabını toplamaktı. 2048 papaz 25 Mayıs'tan 20 Temmuz'a kadar dünyanın dört bir yanında kabul görmüş kitapları toplayıp okuyup eleyerek, bu kitaplardan bazılarını yok etmeye karar verip yasaklayıp yakarak Hristiyanlığın yeni ahitlerini oluşturdular. Yani bugün hala okunan yeni ahit başına Yahudilerin eski ahitini de ekleyerek bu konseyde oluşturulmuş. Hazreti İsa tarafından yazılmamış. Sorusu olan? Ali parmak kaldırdı. Bu Enoch'un kitabı yakılan kitaplar arasında mı? Fred cevap verdi. Bir sürü kitap vardı sakıncalı görülen ama özellikle 27 tanesi halka yasaklanarak tüm kopyaları papazların yönetimindeki askerler tarafından toplanıp yakıldı. Ve evet, Enoch'un kitabı bu yakılan kitapların arasındaydı. İncil'lerin ve Tevrat'ın atası olan, hatta türediği kitabın Hristiyan kilisesi tarafından kabul görmemesi ne büyük bir ironi değil mi? Yani Konstantin kendi kafasına göre din kitabı mı oluşturdu diye sordu Hilmi. Yo, o kadar da basit değil dedi Fred. Ekledi. İznik Konseyi'nde oluşturulan İncil'lerdeki hikayelerin kronolojik sıralaması ve Tevrat ayetlerinin çoğu 50 kitaptan seçilerek oluşturulmuş. Evet, Roma İmparatorluğu bu seçimleri papazlara danışarak kendi isteğiyle yapmış ama, dedi Fred. Yanlış bir şey söylemekten çekinerek baktı Derviş Kamil'e ve lafa girmesi için başıyla yaptığı küçücük bir hareketle davet etti onu. Derviş açıkladı. 2048 tane papazın 2 ay boyunca çalıştıklarını unutmayın çocuklar. Şunu söyleyebiliriz ki Enoch'un kitabı aslında İsa doğmadan önceki Tevrat'ı ve İznik Konseyi toplanmadan önce orijinal İncil'i temsil etmektedir ama içindeki şaşırtıcı öğeler yüzünden o dönemde saklanmıştır. Ancak Fred öğretmeninizin de söylediği gibi olayları oldukları dönemin koşullarına göre düşünmek lazım. Çok tanrılı pagan kültüründen tek tanrılı Hristiyanlığa geçişi hedefleyen Konstantin belki de devleri gökyüzünden inip kızlarla çiftleşen insanüstü güçlü erkekleri hikayeden çıkartarak kendinden paganlıktan ayıklamak istemiş olabilir. Çünkü Enoch'un kitabındaki hikayeye dikkatle bakarsanız Yunan ve Roma İmparatorluklarındaki pagan kültüründeki birçok tanrının da Enoch'un kitabında Tanrı'nın oğulları olarak bahsi geçen varlıklardan esinlenerek çıkarıldığını fark edeceksiniz. Okudukça, araştırdıkça, öğrendikçe hayat sanki sizinle konuşmaya başlayacak ve hiçbir şey artık sıradan olmayacak.
Anlamak cennet kapılarının anahtarıdır çünkü ancak anlayınca insanlaşır ve ancak insanlaştıkça cenneti dünyada var edebilecek o yüce çabaya geçebilirsiniz. Tüm öğretiler bizlerin insana dönüşmesi için, dedi ve sustu. İlmiye parmak kaldırdı. Konstantin neden paganlığı bırakıp Hristiyanlığa geçmek istesin ki? Ona ne yarar sağlamış olabilir ki bu değişim? Gülümsedi Fred. Şimdi bir düşünün. Bir sürü tanrı var. Ve o tanrıların gücüne ayrı ayrı inanan binlerce insan. O tanrıların her biri için yapılmış bir sürü ayrı ayrı tapınak ve o tapınaklarda ayrı ayrı tanrılar için çalışan bir sürü tapınak rahibi ve en önemlisi birbirlerine kızan, kavga eden ve çekişmelerine insanları da alet eden, kavgalarında insanları savaştıran, kimseye hesap vermeyen, özellikle de hükümdarların asla kontrol edemeyeceği tanrıları. Batıl inanışların hepsi bu tanrılara bağlanıyor. Hükümdar attan düşüyor. Zeus buna kızgın, attan düşürdü diyorlar ve bir anda hükümdar güç kaybediyor. Denizciler çıkan fırtınadan dolayı Poseidon'un kızdığını düşünüyorlar. Onun tapınağına koşup ondan af dilenip ona adaklar adıyorlar. Pagan kültüründe bu tanrılarla onlardan medet uman insanlar arasında rahipler gibi aracı yok. Tanrılar adına kilise gibi onların kurallarını uyguluyoruz diye cezalar kesen bir mecra yok. Şimdi düşünün çocuklar. Başına buyruk bir sürü tanrının olduğu bir sistemde insanı yönetmek mi daha kolay, yoksa bu tanrıların hepsinin toplamından daha güçlü, her şeyi kapsayan, net yaşam kuralları koyan ki o kurallar toplum olabilmenin temelini oluşturmuşlardır tarih boyunca, her şeyden yüce bir tek tanrının emrinde toplumu yönetmek mi daha kolay diye sordu Fred. Ve bir an sessizlikten sonra Konstantin akıllı bir adam olmalı ki inancın kalabalıkları birleştirip hizaya sokmaktaki etkisini Hristiyanlar arasında fark etmiş, dedi. Zihinler çalışırken susardı insan. Sınıftaki mutlak sessizlik devam ederken bir süre bekledi Fred. Tek tek çocukların üzerinde gezdirdi gözlerini. Bu kısacık zamanda eğer iyi dinledilerse ve üzerine düşünürlerse ne kadar çok şey öğrenecek ve insanı nasıl da güzel analiz edeceklerdi. Başka sorusu olan dediğinde Ali yine parmak kaldırdı ve sordu. Yani şimdi dünyada yazılmış en eski din kitabı İnoh mudur öğretmenim? Gülümsedi Fred. İnsanın geçmişine bakıldığında modern dinler buzdağının tepesi gibiydi. Sanki sadece 6000 yıldır dünya gezegeninde yaşıyor ve bunun 4000 senesinde ancak uygarlık kurabilmiş gibi görünen insanın aslında çok daha eskilere dayanan bir geçmişten geldiğini bu çocuklara nasıl anlatabilecekti? Üstelik söylenmiş bunca yalanın üstüne. Bu bir kişinin işi değildi.
Bu görevi medeniyetler üstlenmeliydi. İnsanlık tarihi birbirine karışmış aynı olayları farklı isimlerle öylesine işlemişti ki insanlık tarihinde görülmüş en büyük karışıklık tarihin kendisiydi. Enoch'un kitabından 1400 yıl önce yazılmış bir kitap daha var dedi Fred. Çocukların ilgisi bir öğretmen için yaşam enerjisi gibiydi ve o enerjiyle dolmuştu sınıf. İlgi bir ok gibi kendisine odaklanınca sakince açıkladı. Rig Veda, İsa'dan tahmini 1700 yıl önce yazılmış dünyanın en eski kitabıdır ve yazılmasından da yüzlerce yıl önce sözlü bir kitap olarak nesilden nesile aktarılmıştır. Rig Veda'dan bir din doğmuştur. Rig Veda'da neydi? Dünyanın en eski din kitabı nasıl olmuştu da duyulmamıştı. Yazmaktan parmakları ağrımıştı İlmiye'nin. Ali'ye baktı, küçücük elleriyle nasıl da kendisinden bile daha hızlı yazmaktaydı. Neyse ki kaçırdığı yerlerin notlarını ondan alacaktı. Fred, Rig Veda, Hinduizmin kitabıdır ve Hinduizm dini dünyadaki en eski dindir. Rig Veda sadece dünyada bilinen en eski din kitabı olmakla kalmaz. Bugün hala aktif bir şekilde kullanılıyor olması Hinduizmi insanlığın bilinen ilk dini yapar ama İngiltere'nin sömürgeleştirme sisteminin bir uzantısı olarak bu din bugün sanki sadece basit bir felsefeymiş gibi köksüzleştirilmiştir. Çünkü yağmalamak istiyorsan önce köksüzleştireceksin. Mantığı burada da işlemiştir dedi. Ama Rig Veda'nın Hristiyanlığa nasıl da köklü bir ilham olduğu konusuna giremedi. Konu öyle karıştı ki merak eden bilinçlerin çabayla araştıracağı günlerin gelmesini diledi. Çalan zil sesiyle birlikte masanın üstündeki kağıtları toparlarken, "Evet çocuklar, bu haftaki ödeviniz bir araştırma. Cuma'ya kadar vaktiniz var. Araştırmanızı kütüphanede yapacaksınız. Önümüzdeki pazartesiye hazır olmalı," dediğinde sınıfta şaşkın bir uğultu yükseldi. Çocuklar belki de ilk defa kütüphaneye gideceklerdi. Fred ödevin detaylarını vermeye başladığında hepsi birden hızla yazıyordu. Fred, Sümerlerle ilgili hayret verici iki bilgiyi listeleyecek ve bu bilgileri detaylı olarak açıklayacağınız bir sunum hazırlayacaksınız. Ödeviniz en az bir, en fazla iki sayfa olmalı. Sayfanın kenarlarından ve üstünden 2 santimetre boşluk bırakarak ve başlıklı olarak yazmayı unutmayın. En önemlisi ise delil sunmak zorundasınız demişti ve sınıftan çıkarken eklemişti. Unutmayın. Doğru daima doğrudur. Ta ki birileri onun yanlış olduğunu kanıtlayana kadar ve tarih doğru sanılan yanlışlarla doludur. Enoch, Adem'den sonra gelen 7. kişidir Enoch. Nuh'un dedesinin babasıdır dedi Fred. O kadar heyecanlanmıştı ki çocuklarla, özellikle de bir okulun içinde, bir sınıfta bu bilgileri nihayet paylaşabiliyor olmaktan kalbi titredi. Gökyüzünden inen Tanrı'nın oğulları.